Ha ha amına kodum. Günah kanks.
Ben alt F4 attım abi. Oynayacağınız oyunun anasını götünden sikeyim öncelikle.
Abi bir saniye, bir saniye. Sağ kardeşim neredeydin?
Tamam mı? 3 oyundur oynayamıyorum amına koyayım.
Ben şeye girdim.
Kaan benim yanımdaydı.
Oynayamıyor musun?
Evet oynayamıyorum.
Ben AFK'ydım.
Ben ne yapayım?
Egeciğim sen neredeydin canım kardeşim?
Amına sok.
Benzinlikte.
Benzinlikte. Bu arada sen neredeydin?
Kaan abi olamaz.
Bir saniye Ninja sana sormadım ki niye atlıyorsun?
<laughs>
Kaan'ı zaten İslam şey yaptı yani niye atlıyorsun ki?
Ben Kaan'ı destekliyorum var ya yanımda.
Evet. Bekir abi sen neredeydin abi?
Elektriği açtım, ağaçtaydım.
Hasan'ı sormaya gerek. Ninja sen neredeydin canım kardeşim?
Ben bu taşın üstündeki şey var ya abi, bir tane labirent, onu yapıyordum.
Taşın
Ne yapıyorsun? Ne gerek var?
Tamam Muti sen neredeydin? Sen neredeydin?
Öyle ofisin içindeydi. En yakın
Ofis içine mi?
Ben labirenti yapıyordum. Ay, ofise girmedim bile.
Ofisten Bekir çıktın abi.
Ben Ninja'ya verdim. İnanıyorum Muti. Şu an Muti kardeşimi destekliyorum.
Ben Muti kardeşimi.
Ben Muti kardeşimi destekliyorum. Ninja bay bay. <laughs>
Bay bay.
Ben Muti kardeşime
Benim oyun belli abi.
As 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 amına koyayım as.
Ben Muti kardeşime güvendim ve Ninja'ya verdim.
Ben de as amına koyayım as.
Hiç önemli değil.
Cumartesi günü Nusret'te hesaplaşacağız kardeşim. Allah razı olsun.
Ninja sen de kendine ver bence.
Ninja.
Ver artık. Bak
Efendim abi.
Abicim çene verir misin?
Bir düğmeye basıp Muti'yi öldürelim. Yaşaması.
Bana niye veriyorsunuz oğlum ya?
Sana ne kardeşim?
Sana ne kardeşim?
Diğeri de Hasan.
Lan sen bir gerildin niye?
Ne bileyim öyle sana verdim ben. Benim oyum hiçbir zaman değişmiyor, hep sana veriyorum. Impostor olduğum zaman da direkt seni kesiyorum zaten. <laughs> Veriyorum yani ağzına.
<laughs> Veriyorsun ağzıma.
Ay.
Han uzaklaş bebeğim buradan. Biri sikip geliyorum bir dakika. Sikip geliyorum. Hello.
Abi gerizekalı nereye gitti? Benim acil Hasan'ı bulmam lazım. Ege kanka siktir git. Ya burada siktir git ya. Aptala bak. La git la. Lan gelme gelme. Mal mıdır nedir am? Şimdi burada benim burada görev yapmadığımı görürse büyük ihtimal ispitler. O yüzden burada görev yapmış gibi gözükeceğim. Işıkları kapatacağım. Ve seks başlayacak. <laughs> Amına kodum. Gel lan buraya sikik. <laughs> Oğlum çok zekiyim ya.
Sınayı kanks.
Günaydın kanks.
Abi müthiş bir info veriyor.
Merhaba arkadaşlar.
Bekir nerede buldun kanka?
Kanka sağ üst yolla.
Kanka bir şey söyleyeyim mi sana? Peki.
Evet.
Sağ üst yola Bordo'nun peşinden Muti girdi.
Muti mi?
Aman yarabbim.
Aynen. Aynen.
Aman.
Ben siken oluyordum
Ya.
Bu dediğiniz sağ üst nere lan?
ucundan gördüm.
Oraya ne lan?
Kanka sağ üst değil. Bak şimdi biz aşağıdaydık ya, sen de vardın hatta işte. Ben matematik ödevini yaparken
Ben rakamdaydım.
oradan sonra elektrikler kesildi. Ben görevi bitirdim. Yukarı doğru giderken O laboratuvar yukarı doğru giderken ölü oradaydı.
Abi.
Kapının oradaydı.
Abi ben bir şey söyleyeyim mi? Ben bir şey söyleyeyim. Ben Hasan'dan şüpheleniyorum abi.
<clears throat> Hasan ben oraya girdiğini görmedim bu arada. Ben Bekir'le oradaydım. Sen geldin. Yukarıda öyle sıkmış.
Evet, ben ama-
Bekir de oradaydı. İkiniz bıraktım oraya.
Miyim? Rammus53 bir şey diyebilir miyim?
Şöyle.
Biz seninle sol altta karşılaşmadık mı? Sol alttan girmedi mi?
Tamam sen girdin işte içeriye. Sen girdikten sonra
Kanka, İslam.
Ama şimdi bir dakika. Kaan ne diyor? Sağ üstten girdi diyor. O zaman Kaan'ı asalım.
Sen sağ üstten girmediğini mi iddia ediyorsun?
Bak, girmedi. Evet girmedim. Ben sol alttan Girmedi.
sağ üstte girmedi. Bu sen şöyle bir şey olabilir mi Kaan?
Sağ üstten girdi kanki, eminim bak.
Ay emin ya hayır değil bak beni bir dinle bir dakika.
Kanka, Başkasıyla karıştırıyorsun.
Sağ ben ya bence başka birini gördün.
Hayır, eminim abi.
Bence birini görmüş olabilirsin.
Abi eminim diyorum İslam.
Oğlum adam
eminim diyorum kardeşim.
Ya bir şey demek istiyorum bir dakika.
Alttan İslam'la karşılaş. Bekir abi biz Bekir abi
Sağ üst neresi?
Kanka,
Laboratuvara giriyorsun, sağ üstte buhar odası var ya, sağ üstte buhar odası.
Kanka, Sağ üst derken bak, açıklayayım bak açıklayayım.
Aynen.
Sikenin altı, sikenin altı.
açıklayayım.
Buyur Bekir abi.
Ben buhar odasındaydım.
İşte ah bitti abi. İşte bak, Bak Ege işte
Ve kimse yoktu buhar odasında.
Giralda, Ege.
Kaan yanlış adam görmüşsün. Ege'ye ver Bekir abi.
Senin geçtiğim yer var ya kanka orada.
Bir dakika, bir dakika. Ben şu an kendim böyle impostorsun böyle açık şey yapmam kendime. Satmam direkt kendimi.
Kanka ben eminim.
<laughs> Sen ne yapıyorsun lan?
Hayır, ben sadece diyorum ki sağ üst neresi?
Gaz odası diyorsun. Oradaydım ben.
Muti'ye bak.
Şeye giriyordum. Spesimene giriyordum.
Aşağıda işte hani kapının önünün işte. O kapıyı açtığında ceset vardı işte Ege.
Bak ben bir şey diyebilir miyim?
Kapıyı açmadım.
Abi ben bir şey diyebilir miyim?
Kapıyı açtığın
Hasan kardeşim.
Muti benden şüphelendi. Ben Muti'ye oyumu veririm çünkü 2 IQ olduğu için.
2 IQ.
Muti.
O işte yukarıya kameraya çıkıyoruz.
Beni bir dinle sonra bana oylarınızı verebilirsiniz. Bak şöyle bir şey var. Kaan'la Ege'den korkun sebebini söylüyorum. Bekir
ya ben kendimi niye ifşa edeyim gerizekalı?
Gerizekalısın çünkü ondan dolayı. Bir tek dinler misin beni
Kanka?
Muti kimse senin gibi gerizekalı olamaz kardeşim.
Muti, 130 saniye sen konuştun kardeşim, bir sus ya.
ama bak konuş. Ayıp ediyorsun.
Bak
asabilir miyiz?
Kanka bak eminim diyorum sana İslam. Eminim girdiğine.
İslam'la, İslam Bekir abi ben sol altta karşılaşmıştık Kaan kardeşim.
bak eminim. Ben...
Kaan'a güvenmeyin abi. Ben Ege'ye asmadım aslında. Kaan'a verdim diyecektim. Ege'ye verdim yanlışlıkla. Kaan'dan korkun.
Siktir Amına kodum impostor.
bye bye. Bye bye. Allah.
O zaman oyun bitti şu an. Diğeri Ninja'ydı. Allah da kim olduğunu söylemişsin. Dur. RP.
Her yer karanlık, hiç ışık yok.
Sen olayım Hasan.
Şimdi beyler, benim şu an Ege ile Bekir çok riskli. Benim Hasan'ın fişini çekmem lazım. Hasan'ın fişini çekmem lazım. Hasan'ın fişini çekmem lazım. Hasan'ın fişini çekersem oyun bende. Hasan büyük ihtimalle içeride. Nasıl gidiyorum buradan?
<laughs> Abi. Abi bak kesin bir info veriyorum.
Evet.
Ya da <laughs> kesin info. İslam?
Ne diyorsun lan? Ne oldu kanki?
İslam diyor.
Ben yo dinleyeceğim şu an. Ne dediğini anlamadım.
<laughs> Yo bir şey demeyeceğim kanka. Ben seni dinlemek istiyorum.
Ben de şu an impostor yok.
Ne yapıyordun?
Kanka ben Kaan impostor olduğunu düşündüğüm için kapıyı...
Evet,
<laughs> Ne?
Evet.
Evet İslam.
Bu arada bir şey diyeceğim. Kaan'ı suçlamandan dolayı. Kaan adamı öldürüp gelip elektriği açıp sonra benimle birlikte gidip reportladı değil mi?
Ama bir şey diyeceğim. Tamam. Ama bir şey diyeceğim sana. Bak impostor olduğunu düşündüğüm için.
Kaan bir de sen %100 gördüydün şeyi, Muti'yi.
Ben düşündüğünü gördüğüm için dedim sana bak. Yani o olduğunu söylemedim sana. Düşündüğümü söyledim bak. Arasına fark var, suçlamıyorum şu an. Muti astırdı. Muti aslında sol alt taraftan gelmişti. Herkes Muti'ye oy verdiği için Bokyon'a gitti. Kendi biliyor bunu çok iyi. Sen
Sen de oy verdin.
Niye savunmadın Muti'yi o zaman?
ben ne verdim?
Sen de oy vermedin mi?
Çünkü
Ee,
O zaman 3 kişiydik oğlum.
tamamen herkes verdi.
3 kişiydik aşağıda.
Herkes verdi.
Muti'nin boşa asıldığını biliyorsun o zaman.
O zaman herkes mi impostor?
Niye Muti'yi savunmadın?
Aşağıda 3 kişiydik oğlum.
Ben dedim ona, ben dedim.
niye Muti'yi savunuyorsun?
Sol alt taraftan geldiğini söyledim zaten.
Ben onu anlamadım.
Kimse bana inanmadı oğlum. Adamım ben kesin bir şekilde sol alt taraftan geldiğini söyledim. Bekir sol alt taraftan geldi ola. Ege sağ üstteydi. Mutin olabilecek olasılığı %50'ydi sadece bu. Başka da bir şey yok.
Bak İslam. İslam şöyle söyleyeyim sana. Bak Muti'yi gerçekten gördüğüme eminim. Oradan girdiğine.
Kankam ben sana şöyle bir şey yeminim olsun adam sol alttan geldi.
Bak %100 eminim. Bak %100.
Bak ciddiyim. Bak kesin sen bak kankam.
Bak benim de yeminim olsun. Bak annem babam üzerine yemin ederim ki Muti'yi gördüm.
Oğlum. Bak
Lan Kaan etme oğlum.
Bak
Gelme girmedim oradan.
oğlum adam oğlum vallahi gelmedi oradan.
Lan oğlum.
Bak sen yanlış birini gördün. Bak vallahi yanlış birini gördün.
oğlum bak. Oğlum bak.
Kanka yayın geçmişini izlerse büyük yemin etme Kaan.
Gel izleyelim oğlum.
Devam edin oyuna.
Oğlum ben eminim kafasında şey olduğunu, astronot kafası olduğuna ya.
Yok yok. Yok oğlum.
Böyle bir
Sen bana mı çekiyorsun yani izlerken? Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Oğlum ya.
Ege zat siz yan yana mıydınız?
Abi ben bir şey demek istiyorum ya.
Ya
Kanka
Sonra ölüyüm bak gerçek ama içimde kalacak.
Ben bu arada bir şey diyeceğim.
İçimde kalacak.
Ege ile Kaan yan yana değildi.
Dur dur.
Ege Kaan tek başına açtı kapıyı. Oradan elektriğe gitti galiba. Ben de sol aşağıda benim son görevim olan PlayStation görevine gittim. Kaan ne impostor olduğunu düşünüyorum ve skipliyorum.
ben de skipliyorum.
Bir şey diyeceğim.
Ben de skipledim.
4 kişiyiz zaten. Bir sıkıntı yok.
Buradan Kaan abiye bir şey söylemek istiyorum.
Şu an heh.
Ha.
Kaan abi, fiziksel olarak gözlerim var fakat ruh gözün kapalı değilse orospu çocuğuyum.
Ha.
<laughs>
Anlamadım.
Garip amına var, garip oynuyor. Şimdi bir ihale yıkacağım. Kaan'a. Anasını sikeyim gece. Ege'yi öldürmem lazım. Ege'yi öldürmem lazım.
Hayır hayır, rahat ol, rahat ol, relax. Relax. <laughs> Oğlum sikeceğim bunları, dur. Bir numara yapacağım. Tamamen profesyonelce. Çok riskli. Çok riskli ve yan yanalar. Çok riskli. Biri kamera odasına götünü siktiriyor. Ben malım bey orada onu öldüreceğim ha. <laughs> Benim Ece'yi yakalamam lazım Ece.
Ya.
Ya İslam.
Ya bu kadar kötü oynanmaz İslam.
Senin oynayacağın oyunun tamamına koyayım ben.
Niye?
Biz sabahtan beri sağda bekliyoruz tuşa basılsın diye Ege ile.
Yalan. Ben de sağdaydım. Ben de sağdaydım, yalan. Yalan. İki kuzen bir olmuşsunuz oğlum, hayırdır lan. Siktiğinizi bana mı konuşuyorsunuz lan siz? Yalan.
Dedim ki ilkinde mi yapacak bu hareketi? İlkinde yapmadı, gitti ikincide yaptı.
İlkinde kendi gitti el bastı çünkü.
Tamam sikitle abi. Sikitle sikitle.
Bir demek istiyorum ya. Kaan abi.
Abi.
İslam abi geri geldi.
Kaan.
Beyze beni
Kaan sen hala oradan benim. Kaan
Yemin ederim bak Mustafa, yemin ederim senin silüetini gördüm kanka. Yemin ederim.